Merhaba arkadaşlar. Malum havalar çok sıcak, ısındı. Artık bu sokaktaki canlarımıza su ve mama koymayı ihmal etmeyelim lütfen. Sizin şehirdeki sıcaklığı bilmiyorum ama yani Aydın cehennem ateşi gibi yanıyor. Bu canlarımız da çok susuyorlar, çok acıkıyorlar. Lütfen onlara da bir kap su, biraz mama desteğinde bulunalım. Aşkım benim, güzel kızım. Benim güzel kızım. Canım yavrum. Küçük kızım benim, küçük kızım. Aman benim fıstık kızım. Hani Şerife Su. Hani benim aşkım. Oh benim cazgır kızım bu ya. Çok cazgır bu kız. Fıstığım benim. Hadi ye mamanı aşkım. Ye mamanı annem. Oh bebeğim benim. Bebeğim, bebeğim, bebeğim. Oh güzel bebeğim. Ye kızım mamanı. Ye kızım mamanı sen. Küçük aşkım. Gel. Küçük aşkım. Küçük bebeğim. Canım. Küçük meleğim benim. Bir damlacıksın ya. Aman küçücüksün sen bebek. Küçük fıstığım. Küçük fıstığım benim. Canım. Hadi mamanı. Canım benim. Güzel yavrum. Güzel yavrum benim. Canım bebeğim. Ah küçük melek. Küçük kız. Şerife Su aşkım. Fıstıklar. Güzellikler.
Şerife Su. Acıktın mı annem sen? He? Acıktın mı aşkım? Prenses. Fıstıklar. Oh seni şerli surat. Şerli surat. Suratından şer akıyor. Yaramaz kız. Aşklarım. Yavrularım. Ne oldu? Ne oldu tatlım? Acıktın mı yavrum? Acıktın mı? Ah yavrum. Canım yavrum. Oh bir tanem. Osman. Annem. Oh oh sarı bebek. Sarı bebek. Güzel bebekler. Güzel bebekler. Aşklar. Canlarım benim. Canlarım. Oh çok acıkmış yavrum. Maşallah. Maşallah. Fıstığım da fıstığım. Aşkım çok mu susadın yavrum? Gel. Gel. Gel bak orada su var. Mama da var. Gel. Gel yavrum. Gel bir tane. Canım yavrum.